Bu Ulam nereli? Bilen var mı?
Amerika'da çalışmıyor.
Ama özünde Macaristan. Bu Macaristan'da çok meşhur bir tane. Ben gittim Macaristan'a, sen gittin mi? Ya çok enteresan. Mesela sokak isimleri, lise matematik hocaları falan. Evet.
Sadece matematiğe aslında genel olarak.
Yok genel olarak şey. Burada çok meşhur bir tane matematikçi, yani ondan daha belki şeyler de vardır. Ama Paul Erdős diye çok enteresan bir karakter var. Yani şey, The Man Who Loved Only Numbers diye bir kitap var. Türkçe'ye de çevrildi. Yalnızca sayıları seven adam diye. Bu şey, günde 18-20 saat matematik çalışan bir adam ama şey yok, üniversitede belirli bir işi yok. İki tane valiz içinde tüm eşyası. İşte buraya gel.
Argo.
Ha?
Argo.
Evet, Erdös. Erdös sayısı oluyor matematikçilerin. Erdös sayısı 1 olan Erdős'le makale yazmış. Erdös sayısı 2 olan makale yazanla yazmış. Evet.
Bütün matematikçiler
Erdös sayısı, ya çünkü adam mesela şöyle, hayatını okursanız çok enteresan. Adam mesela şey, kendisi de diyor, annesine çok bağlı. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda falan böyle annesinden bir ayrı kalıyor Princeton'da. İlk defa diyor o zaman, adam bir de doktorayı falan bitirmiş. İlk defa o zaman kahvaltıda ekmeğimin üzerine yağı kendim sürdüm diyor. O derece bağlı annesine. Sonra böyle doğru dürüst bir iş de bulmuyor. İki valiziyle işte Amerika'ya gidiyor. Orada birileriyle çalışıyor. Oradan çıkıyor Brezilya'ya gidiyor. Kanada'ya gidiyor. Öyle öyle dolaşıyor. Arkadaşları işte geliyor eve. O evdekiler bakıyor falan. Yani okuyor, yani Türkçesi de var onun için. Yalnızca sayıları seven adam diye. Ya şey, YouTube'da da bir tane dizisi, şey, belgeseli var. Ne dizisi dedim. Bu Macaristan'da şey varmış mesela, liseler, bu Ulam falan da öyle şeylerden galiba. Ulusal çapta yarışmalar olmuş, problemler assign edilmiş dergide, kimler çözüyor falan diye. Oradan mesela şey, gelecekteki meşhur matematikçiler zaten o seviyede lisede işte şey fotoğrafları çıkıyormuş, bu soruyu o çözdü falan diye. Oradan zaten birbirlerini tanıyorlarmış. Öyle bir değişik. Evet, yani bayağı enteresan bir kitap şey olarak. Tamam. Borsuk Ulam, Ulama Ulam galiba, evet.
Evet. Şimdi bunu dedikten sonra şimdi şeyi söyleyeyim. Heh, tamam. For every. Ha, benim Erdős sayım da 5. Sanırım.
Hocam onu diyecektim. Bütün matematiklerin Erdös sayısı finite.
Seninki hariç. <laughs> Senin sanırım sonsuz şu an. Ya benim ha?
Böyle bayağı düşük bir şey oluyor sanki yani. 5'ten mi ondan mı daha fazla olmuyor gibi.
Ya adamın o kadar çok makalesi varken benimkinin 5 olmasının sebebi şu. Bu kıllar var ya İstanbul'dan katılan. Onların hocası var, Burak Özbağcı. Benim onunla bir makalem var. Biz işte Macaristan'a gitmiştik. Orada András Stipsicz diye meşhur matematik adam var. Onun da Burak'la makalesi vardı. Öyle konuşurken o söylemişti. Benimki 3 mü demişti ne? Ben de herhalde Burak'ınki 4, benimki de 5'tir. Burak onunla yazdığı için 4, ben de Burak'la yazdığım için 5. Böyle bir hesap yapıp 5 benimki. Evet. András Stipsitz'ten o kadar çok şey öğrendim ama aklımda kalan bir tek şu var. Cebimde küçük elma var. Macaristan'da da Türkçe'de de aynı anlam taşıyor. Öyle şeyleri var. Cep cep, küçük küçük, elma elma, var var. Evet, evet.
Ben de değil aynı anlamda bir kavram değil.
Yok yok. Yani şey, mesela Hülya var ya, Hülya. Hülyi salak demek. Türkçe'de de Hülya var. Mesela bizim buradan Hülya gitti. Oraya doktora yapmaya. Ben András'ı gördüm, şey diyor. Ya diyor, o kız iyi ki burada büyümemiş. Acayip dalga geçerlerdi. <laughs> Evet. For every continuous map.
Hocam Hülya Coşan nerede?
Hülya Macaristan'da
Orada kaldı.
evlendi. Kalmanın da ötesinde. Vallahi bilmiyorum, en son evlendi diye duymuştum. Hakan Doğa var. O da onunla beraber gitmişti, o Amerika'da. Ya ne yapıyor bilmiyorum. Gidene kadar.
Uzak bir şey.
Asistanınızdı. Evet. Ondan sonra gittiler. Hatta onların sınavını burada ben yaptım. Soruyu yolladılar. Burada sınav yaptım. Sonra faksladım onlara. İkisinin sınavını. Those were the days.